Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size pratik bir şekilde nasıl kuru fasulye yapılır onu göstereceğim. Buyurun başlayalım. Sıvı yağımız var yarım bardak, bir kaşık tuzumuz, kullanacağımız salçamız var ve soğanımız var. Dün akşamdan ıslattığım kuru fasulyem var. Soğanı doğrayarak başlayalım. Soğanımızı doğradık. Şimdi tenceremizin altını yakacağız. Sıvı yağımızı boşaltalım. Soğanımızı ekleyelim. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar biraz kızartacağız. Tuzumuzu ekliyoruz. Daha iyi ölmesini sağlıyor soğanın. Ve salçamızı ekliyoruz. İyice salçamızın renk vermesini sağlayalım. Soğanlarımız kavruldu iyice. Şimdi fasulyelerimizi ekleyelim. Ben üstteki suyunu dökeceğim. Fasulyelerimi ekliyorum. Şimdi suyunu ekleyeceğiz. Göz kararı. Üstünü biraz geçecek kadar olsun yeterli.
Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saattir kaynattığımız fasulyelerimiz pişti. Servise hazır. Kuru fasulyemiz gördüğünüz gibi hazır. Bugünkü videomuz bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.